Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyicilerimiz, kişinin eğitimi ailesinde başlamaktadır. Anne baba kişinin ilk öğretmenleri, aile de kişinin ilk okuludur. Eğitimin başlamış olduğu bu yerde kişi eğitiminin ana eksen noktalarını öğrenmektedir. Anne baba kendi evlatlarının hayırlı, huzurlu, güzel bir ömür yaşayabilmeleri için, onlara hayatlarını idame ettirebilmeleri için gereken ana noktaları aile içerisinde öğretir. Öyle ki Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam "Ma nahale validun veleden min nahlin efdale min edebin hasenin" buyurmaktadır. Hiçbir anne baba kendi evlatlarına güzel edepten daha güzel bir hediye veremez diye buyurmuştur. Kişi anne babasından toplum içerisinde gereken edebi, ahlakı öğrenir. Ve bu sayede de İslam hayatını güzel yaşayarak ebedi saadete ulaşır. O yüzden Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde "Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nara" buyurmaktadır. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun buyurmuştur. Bu ayeti kerime ile anne babaya kendi evlatlarını cehennem yakıtı olmaktan korumak icap etmektedir. İşte bu yüzden kişinin anne babasına karşı ihtimamını, özenini, edebini, ahlakını iyice ziyade bir şekilde ifade edebilmesi lazımdır. Allah Resulü aleyhisselam, Allah'ın rızası anne babanın rızasında, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesindedir buyurmuştur. Anne babaya karşı güzel edebi, güzel ahlakı sağlayamayanların kötü bir duruma düşecekleri bu hadisi şerif içerisinde zikredilmiştir. Sonuç itibariyle bizlere gereken şey anne babalar olarak kendi evlatlarımızı güzel bir ahlak ile yetiştirmeye çalışmalı, evlatlara da kendi anne babalarına karşı edeplerini ziyadesiyle göstermeleri lazımdır. Sözümüzün sonunu Hazreti İbrahim'in duasıyla ifa edelim. Rabbi cealli muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve ailemi namazı sürekli kılanlardan eyle ve Rabbim benim yapmış olduğum duaları kabul eyle.